I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well.
Hepinize selamlar dostlar. Ben SaykleueWr. Yepyeni bir Wild Rift bölümü daha karşınızdayım. Wild Rift'te dün oyuna Heimerdinger geldi gençler. Direkt oyunu güncelleyip hemen hızlı bir şekilde Hero'yu aldım. Birkaç oyun attım. Şu an top 10'da 8. sıradayım. 8 ya da 6 tam emin değilim. Evet, bir seviyelere baktığımızda kazanabilecek bir maç. Fena güzel bir maç değil gençler. Heimerdinger çok güçlü bir şekilde gelmiş şampiyon. LoL'den bildiğim bir şampiyon. Bilmeyenleriniz vardır, tanımayanlarınız vardır. Yaklaşık 8 senelik bir LoL oynamışlığım var. LoL kariyerim var. Heimer'a da az çok hakimim. Şimdi bu oyunda size daha çok Heimer'ın yetenek setinden, build'inden, yeteneklerinden bahsedeceğim genel olarak. Yani o yüzden çok belki oyuna odaklanamayacağım. Buna bir gameplay değil de daha çok bir öğretici tadında bakabilirsiniz gençler. İlk gençler Q başlayacağız. Her zaman sabit direkt, hani bunu beklemenize gerek yok. Direkt Q'yu açabilirsiniz. Karşının spelllerine baktığımda şu an karşımda evet normal şey girmiş. Ignite girmiş. Sıkıntı yok. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Veigar bizim için hiç, evet ikinci tarette vurdum şu an. Üçüncü tarette koydum gençler. Yanıma çektiğim an öldü o. Evet öldü. Buradan dayanamaz diye düşünüyorum. Hadi flash attı gençler. Okey tamam. Bu sefer flash'ını aldık gençler. Bir takine canını alacağız. Gençler normalde Heimerdinger'ı build'inde şöyle söyleyeyim. İlk maske tamamlanıyor. Yakma hasarı olduğu için. Ama ben Luden taraftarıyım. Biraz da hasar gitmek adına. Çünkü ben biraz daha solo carry, yani taşıma modunda oynayacağım. Yani genelde öyle oynuyorum. Şu an muhtemelen bir tık daha weak kalacağım. Çünkü konuşarak oynamak harbi zor. Hani benim YouTube'a sık video atmamın sebeplerimden biri de bu. Ama size yeteneklerini olabildiğince anlatacağım gençler. Q'muz dediğimiz gibi 3 stack, 3 tane stack var gençler. 3 stack belli bir alana siz yanınıza gittiğiniz zaman aktifleşip taretler hasar atıyor. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi. 3 tane bu şekilde aynı. Ben yan yana koydum ama gençler siz yan yana koymaya özen gösterin elinizden geldiğince. Çünkü bunları rakip eğer temizlerse pek bir şey kalmıyor. Gençler E'mizde belli bir alana bir bomba, bir artık buna ne deniyorsa Hextech'lerde biliyorsunuz Hextech söylemesi de zor. Metası var gençler. Sezonu var. Bunu gençler attığınızda bu dış çemberine hasar ve slow veriyor. Eğer içine tutursanız yüksek bir... O, yakalandım, öldüm mü? Flash'ımı attım. Okey gençler, flash'ımdan oldum ama sıkıntı yok. Konuşurken geldi o laf.
Dediğim gibi E'si eğer tam ortasına tutturursanız gençler stun atıyor. Hasar daha yüksek atıyor. Eğer ortasına değil de yan taraflarından hasar alırsa slow ve biraz daha az hasar alıyor. Şu şekilde ben minyonları temizlemek için de kullanıyorum bunları, çünkü push alırsam her şekilde ben bu koridordan önüne çıkarım. Gördüğünüz gibi bir sağa bir sola koydum. Hem minyonları hem de rakibi darlıyorum. Gençler bu taretlerin şöyle söyleyeyim size, minyon kaçırma ihtimali yok gibi bir şey. Bakın attım şu an slow ve az bir hasar aldı. Eğer ortasına tutsaydı hem stun yiyecekti hem de daha yüksek bir hasarım olacaktı. Gençler W'müzde de ikinci skillimizde yani rakibe doğru kaç tane, sanırım 5 tane bir roket gönderiyor. Heimerdinger'ın en yüksek hasarı gençler W skill'inde. Bu W yani ikinci skill'i Q'dan sonra fullleyebilirsiniz. Ki genelde bu şekilde yapılıyor. PC LoL'de de aynı şekilde. Dediğim gibi genel hasarı W ile atıyorsunuz. Gençler ultisine gelecek olsam henüz ultisini kullanmaya fırsatım olmadı. Ancak ultisi gençler herhangi bir etkeni olmayan daha çok pasif bir ulti. Ultiyi bastığınız anda Q'nuz, W'nuz ve E'niz gelişiyor gençler. Q'nuzda taretiniz geliştiğinde sadece bir tane taret koyabiliyorsunuz ama bu taret hem daha fazla hasar vuruyor hem de rakibe slow uyguluyor gençler. Ve yakma etkisi de var sanırım. Tam emin değilim, bakmadım. Siz açıklamasından bakabilirsiniz. Sanırım aynı zamanda yakıyor da gençler. Böyle dev bir tane taret bırakıyor orta tarafa. Şu an gördüğünüz gibi taretlerle çok güzel darladım. Ama dediğim gibi şu an bir tık daha elemum düşük olmasından <laughs> mütevellit gençler. Karşındaki adamlar Heimerdinger'e karşı oynamayı bilmiyor. Şampiyonlar birkaç saat önce geldi. Belki bir saat falan oldu. Bu yüzden normal diye karşılayabilirim. Ben PC LoL'den hakimim. Kai'Sa'ya evet. Orada görüş vardı sanırım, emin değilim. Bir duraksadı. Niye duraksadığını bilmiyorum. Bir tane taret koyayım şuraya. Sen öldün gibi ya. Sana yapacak bir şeyim yok. Evet, ben de mi öldüm? Şurada bir tane, evet gençler, orada gördüğünüz gibi E'yi eğer orta tutturamasaydım muhtemelen Kai'Sa beni de kesecekti. Öldüm galiba. Ultimi geliştirdim. Stun'ımı attım. Hayır. Hayır, çıkarmayayım. Çıkarmayayım. Çok güzel çıktım. Çıktım mı? Ah be, flash attı. Ölür mü? Ölmedi, okey. Sıkıntı yok gençler. Ben her türlü toparlarım. Buradan güzel oynadım ama dediğim gibi flash'ım Heimer maalesef ki bir tık savunmasız bir şampiyon. Herhangi bir kaçma skill olmadığı için E'yi tutturdum ama maalesef kafese yakalandım. Kafese yakalanınca da ölmem kaçınılmaz derken Master ne yapıyorsun aga? Top 10 maçım, ben bu maçı kaybedemem. Hani ya kazanacağız ya kazanacağız maçı, öyle söyleyeyim. Ben bir şekilde bu maçı kazanacağım. Ama takım çok kötü. Şuraya hemen bir tane taretimi bıraktım ve roketlerle hızlı bir şekilde push'u alıyorum gençler. Push'u alıyorum ki takıma Heimerdinger bir takım hero'su gençler. Takıma yardıma çıkabileyim. Bir sağ yine aynı bir şekilde gençler. Minyonlar da bu arada vurabiliyor. Bu yüzden benim aksime acele etmenize gerek yok. Minyonların gelmesini bekleyebilirsiniz.
Bir tık hatasını bekliyorum. Veigar'ın ilk hatasında keseceğim gençler. Ben o sırada ulti anlatmaya devam edeyim sizlere bir yandan oynarken. Ultisinde gençler eğer W geçtirseniz W roketleri bir değil de 3 kez atıyor. Yani aynı 5 roketi 3 kez 15 tane roket atıyor. Çok ciddi anlamda büyük bir. Bu arada öldün mü sen? Bir dakika bir dakika tareti. Gençler hemen bir dakika. Evet, tareti koydum. Evet, ölmedi. Aa, öldü. Aa, tareti gördüm. Taretin üstüne koştu. Neyse gençler, ne diyordum? W'sunu geliştirdiğinizde roketi 5 değil 15 tane 3-3-3 atıyor. Ve bu çok ciddi anlamda hasar veriyor ve alan hasar veriyor. Yani vurduğunuzda yanındaki rakipler de hasar alıyor. Şöyle söyleyeyim, Baron, Ejder, Elder, yani Kadime Ejderha çalmak için birebir bir skill. Smite kadar aşağı yukarı hasar ver. Eğer önce E'yi sonradan R, Q, R, W yaparsanız muhtemelen 1000 cana yakın tek atabilirsiniz Baron'a oyun ileri safhalarında. İtemlerimiz bittikçe gençler zaten önümüze kimse duramayacak. Ben Zhonya çektim. Gerek var mıydı? Yok ama açıkçası gidip vermeye üşendim. Alan hasar veriyor ve sanırım bu skill'i de yakıyor rakibi bir süre. Aynı zamanda slow uyguluyor olabilir. Tam test etmedim ama genelde çünkü W vurduğunu oturtuyor gençler. Hani kaçma şansı olmuyor. Direkt öldürüyor. Ve W ile giderken gençler hani sabit kalmıyorsunuz. Sağa sola hareket ederseniz 5, 10, 15 şeklinde W'de ateşleyebiliyor. Burada ben bunu keserim eğer böyle agresif oynamaya devam ederse diye bakınıyorum. Acaba jungle mı geldi diye hafif bir sola çektim kendime. Çok güzel hasar vurdum. W güzel döşüyor. E gitmemin sebebi gençler stun'ımı biraz daha uzatıp hasarımı arttırmak. Çünkü eğer stun'ım bitmeden Veigar stun'dan çıkarsa ve ben tekleyemezsem maalesef kafesiyle o beni tutup o beni tekleyecek. Az önce Olaf'ta olduğu gibi. Bakın adamı tuttum. Stun yemesine rağmen kafes atabildiği için öldürdü beni. Bu arada evet geliyor. Öldün sen, öldün. Buradan çıkışın yok senin kardeşim. Ya da aşağı. Bana fazla inandı. Gençler Heimerdinger oyuna çok çok bozuk gelmiş bir şampiyon. Hani yeni sezonda da muhtemelen perma ban yiyecek bir şampiyon gençler. Evet, son olarak zaten ben pasifinden konuştum değil mi? Aa, 2 saattir konuşuyorum, pasifini unuttum bak. Gençler pasifi de kendi dost kuleleriniz ve taretlerinizin etrafında siz ve takım arkadaşlarınız, yanlış hatırlamıyorsam. Yani sadece siz değil, takım arkadaşlarınız da hareket hızı kazanıyor gençler. Bakın şu şekilde taretiniz varken pasifi de bu şekilde kısaca yani. Son olarak ulti E'sine geldiğimiz zaman gençler, bunu şeyde de göstermiştim. İlk öldüğüm Olaf pozisyonunda da göstermiştim size. Ulti E'sinde de bu arada gözle kaş arası <laughs> Veigar'ı konuşurken indirdim.
Bir türlü şey demedim ya, toparlayamadım video bir tık. Bir yandan da oynamaya çalışınca kaybetmemek istiyorum. Zor oluyor gençler, anlamanızı da umuyorum. Ultisi de gençler bu atılan skill'in, topun tekerek 3 yere birden arka arkaya hasar vermesini sağlıyor. Bu arada bunun vurmasına izin vermesem mi diye, neyse vursun, ben gidip öndeki şu arkadaşı keseyim. Evet, gördüğünüz gibi W RW yaptım ama yemediği için çok da bir hasar vuramadım. Gençler bir türlü konuşamadım, kusura bakmayın. R E'de de o top sekerek 3 yere birden hasar veriyor. Hem hasarı hem de stun'ı 3 yere birden. Evet, onu aldım, tuttum. Bende mi yok, Miss Fortune'da kaldı. Okey, takım iyi, takım fena değil. Ben bu oyunu support gibi de oynayabilirim, fark etmez. Dediğim gibi bu şekilde o top 3 kere sekiyor gençler ve sektiği her yere de hasar veriyor. Eğer yine ortasını tutturabilirseniz bir stun uyguluyor ve daha fazla hasar atıyor gençler. Bakın bir sağa bir sola bu şekilde taret atarsanız gençler minyonların çok rahat bir şekilde kuleye girmesini sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda bu taretler kule altındaysanız ve kuleye vuruyorsanız kuleye de vuruyor gençler. Etrafta minyon yoksa. Yani genel olarak Heimerdinger'ın olayı bu kadar gençler. Rününe gelecek olsak bu sihirli yıldız rünü müdür nedir, ondan giriyoruz gençler Heimer'a. Yani elektrik ver giren de var ancak ben oyunu late'de oynadığım için bu arada tüm skill'leri kaçırdı. <laughs> Üstüme flash falan atıyor, bir tık bana kinlenmiş, bu belli. Güzel oynadık bu arada burayı. Devam edin burada. Aa, olmadı. Neyse tamam, çık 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 çık, burası sıkıntı, çık. Dediğim gibi gençler oyuna fokus değilim. Bundan sonra muhtemelen bir oyun daha çektim Heimerdinger'la. Oyunda tamamen fokus bir şekilde oynadım. Daha az konuştum. Yetenekleri anlatmadım. Yetenekleri anlatacağım diye bir tık şey oldu bu video. Çöp oldu ama sıkıntı yok. Sonuçta top 10 videosu. Size Hero'yu anlatabildiğim kadar anlatabildiğimi düşünüyorum. Yani kısaca bahsetmem gerekirse counter pick nedir Heimerdinger'ın? Gençler Heimerdinger'ın sürekli hasar şampiyonu, sürekli taret değil hasar verebilen bir şampiyon. Aynı zamanda W'si ve E'siyle de sürekli. Bu arada çok güzel hasar vurdum. Ölmedi mi o? Ölmedi ya. Neyse gençler, dediğim gibi bu yüzden Yasuo genel olarak counter hero'nun duvarı tüm skill'leri neredeyse counterlıyor. Bir E'sini counterlıyor muydu onu hatırlamıyorum. Sanırım E'sinin R yaparsanız counterlıyor ama E'yi yukarıdan at. Evet, counterlıyor, tamam. Onu da counterlıyor gençler. Yasuo direkt counter'ımız. Hani eğer Yasuo'ya karşı oynayamayacaksanız, oynamayı bilmiyorsanız Heimerdinger oynarken Yasuo banlayabilirsiniz gençler. Bu da seçeneklerden biridir. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Heimerdinger LoL'deki Teemo gibi, Shaco gibidir. Hani belki Shaco'yu bilmeyenler olabilir. Çünkü Wild Rift'te Shaco yok. Ama Teemo gibi gençler kanser bir şampiyondu kendisi. Çünkü lane'de barındırmıyor. Çok yüksek ciddi bir hasarları. Ah be, kill bende kalmadı. Neyse, flash boşuna attım. Çok ciddi hasarları çok uzaklardan, çok alakasız yerlerden çıkartabilen bir şampiyon. Hani sizi lane'e sokmuyor, minyonları sürekli temizliyor, sürekli lane push atıyor, sizi lane'e hapsediyor falan. Yani çok sinir bozucu bir şampiyon. Onu söyleyebilirim. <laughs> Kesinlikle karşınızdayken muhtemelen az bir şey sinir olacaksınız. Bu arada yeni bir tur açıyoruz. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı gençler. İnhibitörümüzü de açtık. Biter mi diye bir bakıyorum. Hani şurada güzel bir fight'ı benim ulti E'me yok yemedi. O Blitz sıkıntı, eğer beni yakalarsa kule altında keserler. Bu arada Olaf üstüme gelirse ölebilirim derken stun'ı yedi. Ulti bastırmadan stun'ı attım, güzel. Mesela Olaf da bir nevi counter'ım çünkü E'mi counter'lıyor. Stun yemediği için direkt üstüme koşabiliyor. Dediğim gibi yani bir tık sinir bozucu bir hero. Muhtemelen sürekli banlanacak bir hero. Şuradan görüş almak için bir taret. Gençler, taretler görüş görevi de görüyor eğer. Hani ateş etmese, yani aktif olmasa bile, yanında olmasanız bile çalılar sürekli görüş veriyor gençler. Onu söyleyeyim. Ve ayrıca çalıya attığınız taret en son kaldırılıyor gençler. Yani şöyle söyleyeyim. Ben çalıya şu an taret attım ya, bu attığım taret sürekli orada kalacak. Diğer iki taret sürekli benimle gelecek. Eğer 3 taret de aynı anda kullanmayacaksam. Bunun da küçük, hani bunu da çok bilen yoktur muhtemelen. Küçük bir trik olarak söyleyeyim dedim. Ultimi açtım. Şu an bakıyorum. Evet, W bekletiyorum. Genelde W için kullanıyorum gençler. Anlık hasar çıkartabilmek için. Ama çok da gerek kalmadı. Bizim Master deşti orayı. Evet, Blitz'i de çok güzel. Blitz, ah be. Chat gençler, Miss Fortune ultisine benziyor bu arada, evet. RW'müz <laughs> Miss Fortune ultisine benziyor ve bu oyun gençler burada biter. Hero'yu size anlatabildiğimi düşünüyorum. Gayet de güzel bir maç oldu açıkçası. Şunu da keser miyim gitmeden? Hadi bende kalsın o. Bende kaldı. Çok iyi, bende kaldı. Evet gençler, bu oyunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hemen hasarlarımıza vesaire bakıp hızlıca videoyu sonlandıracağım. Güzel bir video oldu. Hani çok iyi bir gameplay çıkmasa da Hero'yu anlatabildiğimi düşünüyorum. Dediğim gibi gençler, şarjım yok bu arada. Eğer daha iyi bir gameplay, daha sağlam bir gameplay istiyorsanız yarın aynı saatte aşağı yukarı yeniden tekrar video atacağım. Heimerdinger videosu çok daha sağlam, çok daha iyi fightların çok daha iyi oynadığım bir video. Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Yine almayı başarmışım yani böyle konuşarak oynamama rağmen. Şöyle build de falan build size bir göstereyim gençler. Evet gençler, videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla Heimerdinger videosu istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Ben de şu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.